Arkadaşlar adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Patra'dayız. 2005 yapımı bir ev burası. 3. kat. 104 metrekare. Burası bir aile evi. Kendi segmentinde güzel ve aydınlık bir ev. Burası oturma odası. Burada yaşlı bir hanım oturuyor. Bize evi kızı açtı. Burası mutfak. Ben genelde eksikliklerini söylerim. Mutfak biraz küçük olmuş çünkü bu alanda biraz ölü ama ev çok aydınlık. Yükseklik çok iyi. Önce bir balkona çıkalım. Biraz size evi göstermek istiyorum. Patra'da da olsa Türkiye ile alakalı bir şey her zaman bulunur. Bakın ince belli bardaklar var burada. Kadın Türkiye'ye gelmiş. Aşağıda da kahve bardakları var. Balkona çıkalım. Şuradan aradan dereden deniz de gözüküyor. Balkon gayet başarılı. Büyükçe bir ev. 3 tane odası var. 3 tane oda iyi. Çünkü Atina'da da olsa, Patra'da da olsa 3 odalı evler çok fazla değil Yunanistan'da. Gelin. Fiyatı uygun. Şurası banyo. Banyo başarılı. Evin masrafı yok. Hemen ama aile evi burası. Oda çok ferah. Yatak odası çok ferah. Aydınlık, güzel. Bu evi Atina'da almaya kalksanız 300 binden daha az vermezsiniz. Burası bir yatak odası da gayet geniş. Burada daha geniş bir balkonu var. Burası Patra'nın Aya bölgesi. Şu yol Atina yolu. Karşı tarafta da valilik diyelim. Yani Patra Bölge Müdürlüğü, yani Türkiye'de buna benzer bir şey yok. Onun için çok iyi tercüme edemiyorum. Ama bir devlet kurumu. Yan taraftaki odaya gidelim. Burası da yine büyük bir yatak odası. Buranın fiyatı 170 bin euro. Ufak tefek bir pazarlık olur diye düşünüyorum. Ev yeni, fiyatı iyi. Burası bir aile evi ve 800 euroya kiralanır. 800, belki zorlarsan 850'yi alırsın. Patra'daki rakamlar bunlar. Bir ev daha göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.